Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber yeni bir şeyle daha beraberiz arkadaşlar. Evet, bugün değişik bir şey oynayacağız. Bugün tahminimde çok değişik. Yani Brawl Stars'ın birazcık daha değişik hali diyebiliriz. Ama değişik hali de değil yani. Bildiğimiz Brawl Stars'ın birazcık şeyi. Arkadaşlar, ben burada bazı şeyler gireceğim. Durduruyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi deneme 1 diye bir şey yaptım. Bilmiyorum nasıl bir şey, hiç bilmiyorum. Hiç oynamadım. Bildiğimiz hileli herhalde. Bu paralarımız falan sınırsız. 40 tane karakter var. Güncellenmiş. Bakın burada da Amber var. Güzel. Amber'i falan da getirmişler. Ama beni üzen Amber'in kostümü yok. Ama bence yakında en kısa zamanda gelecek. Bence. Ama bu ne? Bir bakalım bu neymiş böyle. Upgrade bilmem ne diyor. Bu ne be? <clears throat> Ben de yani daha yeni yükledim. <clears throat> Birisi bana söyledi ki ha bir şey yap, Nulls Brawl var, dene bir. Bir şimdi daha yeni bakıyorum. Ne? Ne oldu? Aa, fullendi. Bu ne? Bu da mı fulluyor? O da şey yapıyordur ya. O da aynı yıldız gücü falan mı veriyor? Yoksa bedava kutu mu verdin ha? Aa, o bütün karakterleri açıyor. Tamam. Güzel bir Amber'le bir şöyle arkadaşlar bir Amber ile bir el oynayayım bakayım. <clears throat> Olmazsa arkadaşlar ben artık Brawl Stars çekmek yerine bu Nulls Brawl Stars'tan çekerim. Hileli Brawl Stars'tan çekerim. Ama bu videoya bir 50 like falan gelmesi lazım ama biz bunu deneyelim en iyisi. Denemede güzel olur çünkü şimdi zaten kupa kasmaya hiç gerek yok. Videodan sonra ben kupa kasarım.
Deneme 1 diye bir şeyimizi açtık. Bizi yakından bayağı bir az vuruyor bu arada. 240 mil vuruyor ama arka arkaya vurdu mu fazlalaşıyor. Hatta yani atıyorum 100 tane. Oo, kişiler arkadaşlar farkındaysanız kişilerden kişilere farklı atak demeçleri vuruyor. Ama aynı damage vurmuyor. Yani aynı güçte vurmuyor herkes. Mesela Carla ne vuruyor? 288 vuruyor. Ya bu arada arkadaşlar bir şey söyleyeyim. Bu burada kalıcı olarak kalıyor. Eğer bunu yakmazsanız bu gitmiyor. Yani o hep orada sonsuza dek kalabiliyor. O yüzden çok dikkatli olun. 7 yüklü Amber ne kadar güçlü. El Primo'yu yenebilir mi? Yenemez. Topuk. Bull'u yenebilir mi? Ama kaçma lan. Korkağa bakın kaçıyor. Dur bakayım nerede? Allah. Ha, yavaş lan. Oo. Bu arada 100 tane ulti attım, gene hepsinin yerleri farklı, yani öbür ulti attığınızda öbür ulti gitmiyor diye biliyorum bakalım. Yani. Ama benim mantıklı olan bence ateş ettiğinde çalıları yok etseydi daha mantıklı olurdu. Çünkü elinde ateş var. Ateş çalıları yakar. Aha, merak ettim mesela El Primo versus bilmem ne Amber. Evet, yakıyoruz arkadaşlar. Yaktık. Yanıyorsun El Primo. Deneme bir çok güzel bir yani Brawl Stars'ın aynısı ama hilecisi diyebiliriz. Mesela Tik. Bu arada benim burcum yengeç, onu da söyleyeyim. Yani yengeç Tik geldi. Sevindim çünkü Tik'in de kostümü yoktu. Yani çok mutlu oldum Tik'in kostümünün geldiğine. Rosa'nın artık bir kostümü var. Size bunları deneme arasında göstereceğim ben. Çünkü öbür türlü bir şey olmayacak. Vuruşlarına bakalım. Ha bu arada arkadaşlar bu kostüm Undertale'dan çalmışlar. Undertale'dan çalınmış bu kostüm. Çünkü bu Sans. Herkesin oynadığı bildiğiniz Sans. Yani bizim versus attığımız, yenemediğimiz Undertale'daki baba bap bap yapan ve gülen terbiyesiz Sans'ın resmen aynısı arkadaşlar. Hani kemik saldırısı atıyordu, Gaster Blaster atıyordu ya. <clears throat> İşte o. Burada yakında Undertale'ı açacağım.
En kısa zamanda Undertale videolar da gelecek. Ve yakında tabletten değil bilgisayardan açacağım videoları. Öyle daha iyi kaliteli oyunlar oynayabileceğiz. Hatta bu videoyu yayınladıktan sonra belki bir video daha yayınlayabilirim. Hem de çok güzel bir oyun var. Tabletimde o oyunu oynayıp ID'mi falan gösteririm. Onda da ID falan var. Öyle hep birlikte o oyunu oynayabiliriz. Bu arada Omlet Arcade hesabıma da gelmeyi unutmayın. Omlet Arcade hesabımda bayağı bir güzel. Bayağı bir fazla kişi var. Mesela adımı söyleyeyim. Kral. Kral 9897. Adım bu. Omlet Arcade'dan da hemen beni takip edebilirsiniz. Zaten orada suratımın fotoğrafı var. Profil fotoğrafı. Evet. Şak. Şak. Bu da bildiğimiz Ozan'ın değişik hali. Yani değişik. Çünkü arkadaşlar bakın çalındığı nereden belli? Ortadaki kalbinden. Bir de zombi bibiyi gösterip bitirelim. Bu arada Max'in de şeyi değişmiş. Görüntüsü. Görüntüsü dedim de. Şey. Denemeye giriyor. Ya ne oluyor? Dene. Bunda bir dakika şimdi 2-3 saniye deneyelim. Ultisini falan atalım. Daha da bir değişikliği yok. Vuralım mesela. Vuralım, kaç vuruyor? 1300. Ultisini de atalım. Ultisini de göstereyim. Ultisi de böyle hayal et. 900 vuruyor. Bay bay.